Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri farkıyla Acil Yayınları Kurs TYT AYT Geometri Soru Bankası'nda sayfa 161-162'de bulunan Yamuk Konu Uygulama Karma Test 2 ile karşınızdayız. Toplamda 8 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Tabii ki desteklerinizi canı gönülden bekliyorum. Ne diyor 1? Evet arkadaşlar, birinci sorumuzda ABCD yamuk AE ED'ye eşit demiş arkadaşlar burada. Bakın AE uzunluğu ED uzunluğu eşit. DC 4 santim, AB 6 santim, EFB açısı şuradaki F açısıyla ABF açıları eşit. Buna göre EF uzunluğu, yani şuraya x diyorum, x uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi ABCD yamuk. E noktası orta nokta. Ben E noktasından diğer orta noktayı CB'nin ortasına bir paralel çizdiğimi varsayarsam eğer, şuradan çiziyorum bakın. Şurası da otomatik olarak ne olmuş olacak? Bir orta nokta olmuş olacak. Ve burası 4, 6 ise şuraya y dediğimizde y 4 ile 6'nın toplamının yarısından 10 bölü 2'den ne gelmiş olacak? 5. Tamam. Şu açıya alfa diyorum. Bu açı da alfa. Bu orta tabanlar ve yamuğun alt üst tabanları birbirine ne olmak zorundalar? Paralel olmak zorundalar. Bu alfayı buraya taşıyorum. Alın size bakın burada bir ne çıkıyor? İkizkenar üçgen. F'deki alfanın gördüğü şu kırmızı çizdiğim, C'deki alfanın gördüğü EF. O zaman x'in kaça eşit olması gerekiyor arkadaşlar? 5'e. Doğru cevabında C seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. Yamukta orta tabanla ilgili çok güzel bir soru. Açıları taşıyoruz ve sistemi bu şekilde çözmüş oluyoruz. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Ön yüzü turuncu, arka yüzü yeşil renkli olan ikizkenar yamuk biçimindeki kağıt AE boyunca katlandığında şekil 2'deki gibi B ve C köşeleri çakışmaktadır. AD BC'ye eşitmiş. AD BC'ye eşit. İkizkenar yamuk olduğu için AB DC'ye paralel. DAC açısı da CAE açısına eşit olduğuna göre ADC X kaç derecedir? Şimdi katlanan şekille bu şekil aynı olduğuna göre ben buraya alfa desem alfa desem burası da alfa olacak. İkizkenar yamuk olduğundan dolayı buranın da 3 alfa olması şart. O zaman burası da 3 alfa gelmiş oldu. Artık ben bu üçgenin iç açılarını biliyorum. 3, 6, 8 alfa. Buradan 180'den alfa 180 bölü 8. 4'e böldüğümüzde 45 bölü 2'den 22,5 gelecek. Dursun. Benden x açısını istemiyor mu? Burası 3 alfa 67,5 ise x ile 67,5 iki paralel arasında kalan açının toplamı 180 olduğundan 70 çıksa 110, 112,5 derece. Doğru cevap da D seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. İkizkenar yamuğun özelliği şuradaki 3 alfayı buraya taşımam. Sonra da katlanan şekilde şu iki açının da birbirine yine ne olması lazım? Eşit. Aynı. Burası zaten 90 derece olacak. Başka çaren yok. Aynı doğrultuda katlanıyorsa ikizkenar üçgen olmaktan başka çaresi yok arkadaşlar. Gelsin 3. Biraz uzun bir soru.
Yukarıda verilen ABCD karesi biçimdeki kağıt iki eş yamuk ve bir küçük kareye aşağıdaki gibi ayrılıyor. Tamam. Şurası 12. Onu yazalım şöyle. Şu kısım 12'ymiş. Oluşan 3 parça tekrar birleştirerek ebatları birbirinden farklı bir dikdörtgen oluşturuluyor. DC 12 santim ve E noktası bulunduğu kenarın orta noktasıdır. O zaman 6'ya 6 olacak. Kare 6, 6, 6 olacak şöyle. Tamam. Bu zaten bunu devam ettirdiğimizde köşegen gelecek. Burada bir şey dikkatini çekmiştir bakın. Şurası 6, 6, 6 kalınca şu açı 45 derece. Bu açı da 45 derece. Yani burası 45'e 45. Dikdörtgen nasıl oluşacak? Ebatların birbirinden farklı olmasını istiyoruz. Yani burası 12, burası 6, burası da 6 olacak şekilde bir sistem var. 12, 6, 6. Nasıl oluşturabilirim diye düşünüyorum. Sanki şöyle olacak gibi. Değil mi? Yani şunu şöyle koyalım aynen. Şöyle koyalım. Sonra bunu şöyle çevir. Çevirince bu kısım buraya gelecek şekilde şöyle bir sistem olsun. Ve karede istediğim bir tarafa da kareyi koy. Şöyle bir sistem olsun. Buradan baktığımızda zaten burası 12 idi. Burası 6. Burası da yine 6 olacak. Burası 6, burası 12 idi. Burası 6, 6 olacak. Burası da 6 olmuş olacak. Mantık olarak bakarsak sistemi. Yani bunu ters çevirdim fark ettiyseniz. Ve şu uç noktalarının birbirine tam oturmasını sağladım. Şöyle çevirip döndürdüm. O zaman burası 12, 18, 24. Bir kenar 24, bir kenarda 6. 2 çarpı 30'dan da çevrene gelmiş olacak. 60 santimetre. Cevabında C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Güzel. Bak burada ne diyor? Ebatları birbirinden farklı. Yoksa birleştirdiğinde gene kare oluşturabilirsin yani. Gel bakalım 4. ABCD ikizkenar yamuk. BEFC kare. Kareymiş. Tamam. Birer kenarlar ortak olacak şekilde. Güzel. DC 1, AB 11, AED 13 santimetreymiş. Buna göre alan BEFC kaç santimetre karedir demiş. Tamam. Şimdi şu açı alfa dediğimde şuradan aşağı bir dikme indiriyorum. İndirdim mi? Bu açıya teta dersem alfa ile teta'nın toplamının 90 olduğundan dolayı şurası ne gelmek zorunda? Gene alfa gelmek zorunda. Neden bunu yaptım diye sorabilirsin. Çünkü bakın eş üçgenler oluşturmaya çalışacağız şurada. Şuranın 13 olduğunu biliyoruz. Şöyle indirdik. Burası 1 ise buraya 5, buraya 5 kalacak. Bak 90'ın karşısı karenin bir kenarını, 90'ın karşısı karenin bir kenarı ve alfa teta açılarına oluşuyor. Yani teta'nın karşısı 5 ise burası da 5 olmak zorunda. Şuranın 13 olduğunu biliyorsun ya. Buranın otomatik olarak ne gelmesi gerekecek o artık? 12 geldiğini görmüş olacaksın.
Yüksekliği bulduk aslında. BEFC istiyor bizden. Tamam. Şurası da 1 mi gelecek o zaman? 11 burasıysa buraya 1 kalacak. 5'in karesi 1'in karesi burası da kök 26 oldu. Alanı istiyor. Alan BEFC'de kök 26 yani karenin alanı 26 santimetre kare. Cevap da D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. Güzel sorular. Gerçekten. Bakın şu iki üçgenin eş üçgen olduğunu görmek önemli. Gelsin 5. ABC'de bir yamuk, DCB 2 alfa, DAB alfa, DC 5, BC 9. Buna göre AB x kaç birimdir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapabilirim burada diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir paralel çizsem. Burada bir paralel kenar oluştursam. Bundan sonra konu paralel kenar herhalde. Paralel kenarda karşıtı açılar eşit olmak zorunda. Yani burası 2 alfa olacak. Burası 9, burası 5 oldu. Burada bakın bir üçgende iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan dış açıdan dolayı alfa ile neyi toplarsan 2 alfa olur. Burası da alfa gelmek zorunda. Burası 9 ise burası da 9. X de buradan 5 ile 9'un toplamından 14 birim. Cevabında ne geldiğini göreceğiz. E seçeneği geldiğini görmüş olacağız. Hoş sorulara devam ediyoruz. İstersen burada hani paralel kenar bilmiyorsun, bilmiyorum dersen de buraya 180 eksi 2 alfa deyip zaten buraya paralel çizdiğimizden dolayı ve yamuğun özelliğinden burası paralel olduğundan dolayı şu iki açının toplamı 180 olmasından kaynaklı 2 alfa diyebilirsin tamamıyla. Gelsin 6. 6. sorumuzda şekil 1'de verilen ABCD yamuğu köşegenler yardımıyla 4 üçgensel bölgeye şekil 2'deki gibi ayrılmıştır. AB DC'nin 2 katı yani DCK dediğimizde burası da 2K olmuş oldu. AB DC'ye paralel. Sarı ve gri üçgen tepe noktalarından iç içe geçecek şekilde birleştiriliyor. Buna göre şekil 3'te sarı bölgenin alanının gri bölgenin alanı oranı kaçtır? Anlatmak istediği şu: sarıyı ters çeviriyorsun ve bunun içine şu şekilde geçecek şekilde birleştiriyorsun. Yani burası artık sarı olmuş oluyor değerli arkadaşlar, şu şekilde. Biz biliyoruz ki burada bir kelebek var paralellikten dolayı ve benzerlik var. 1'e 2 benzerliği var. Buradaki üçgenlerin alanları oranı alan DEC bölü alan AEB'nin oranı benzerlik oranının nesine eşit olacak? Karesine. Yani 1 bölü 4 S'e 4S. Burası S ise buranın tamamı 4S olacak. Ben buraya S dersem tamamı 4S olan bir üçgenin içine yerleştirdiğim bölgenin bir kısmı S ise geriye 3S kalmayacak mı? Şekil 3'te sarı bölgenin alanı S, gri bölgenin alanı 3S. Cevapta ne gelmiş olacak? 1 bölü 3 olarak geldiğini de söylemiş olacağız.
Gel bakalım 7. ABCD dik yamuk, EDKF dikdörtgen, EF 2 tane FK, K dedik, EF'de 2K. Okey. Sen 90'ların hikayesi diye bir hikaye duydun mu arkadaşım? Kesinlikle duymuşsundur. Şimdi görelim bak. Alfa, teta toplamı ne gelmiş oldu buradan? 90 derece. Burası 90, burası 90, burası 90, burası 90 ki burası da 90 doğrusal olduğundan dolayı. Teta 90, buraya ne kalacak? Alfa, burası teta oldu. Burası alfa, buraya teta oldu. Burada dikkat ettiysen benzer üçgenler mevcut. Burası da 2K. Şu iki üçgen aynı mı ki acaba diyorum. Hayır ama benzerler. 90'ların karşıları şuna 1 ve 2 olarak söyleyelim. K'yı bulduğumuz anda zaten sistem olacak. 1, 2'ye benzer. 90'ın karşısında 1'den başlıyorum. 2K, 90'ın karşısında 9 eşit olmalı. Teta'nın karşısında 4, teta'nın karşısında 2K. Çarparsak buradan değerli arkadaşlar 4K kare 36. Benden zaten alanı istiyor bak. Alan burada 2K kare. Fark ettin mi? 2K kare de bunun yarısından 18. Cevap da B seçeneği geldiğini söyleyeceksin. Yani K'yı bulup da tekrar yaz. O gerek yok. 4K karenin yarısı alan vermiş oldu. Ve karma test 2'nin son sorusu arkadaşlar. Öncelikle okuyalım, sonra yukarı doğru kaldırırız. Aşağıda bir çocuk parkındaki kaydırak gösterilmiştir. Şekilde mavi renkle gösterilen 4 nokta. Şurada görüyorum bak 1, 2, 3, 4 nokta. O taraftan bakıldığında bir yamuğun köşeleridir ve yerdeki iki köşe arasında 650 cm mesafe vardır. Kaydırağın merdiveni yere 60 derecelik açıyla konumlandırılmıştır. Merdiven dediğimiz yer burası. Ve merdiven 3 metre uzunluktadır. Tamam. Şimdi verileri bir yazalım. Oradakileri unutmamak adına. Şurada bir 60 derecemiz var ve şurası da 300 santimetre. Kaymak için merdivene çıkan çocuklar yere paralel duran karesel bir bölgeye geçip kaymaya başlamaktadır. Bu karesel bölgenin bir kenarı 50 santimetredir. Yani şurası da 50. Buna göre kaydırağın kayılan kısmı uzunluğu kaç santimetredir demiş değerli arkadaşlar. Hemen şuradan dikmeyi indirelim. İndir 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 indir. Hop, hop, hop. Şuradaki üçgeni dışarı çıkartıyorum. Biraz daha düzgün gözüksün diye. Şurası 300. Şurası 60. Şurası da 30. 90'ın karşısı 300 ise 30'un karşısı 150. Yani şu kısım 150. 60'ın karşısı da 150 kök 3. Tamam. Şuradan da indiriyorum. Şurası da 50. 150, 50 daha 200. Buraya 450 kalıyor. Burası da 150 kök 3. Okey diyorsun. Artık buradan sonra kaydırağı. Bu sayılar neden bu kadar büyük diyorsun ya? Biraz daha küçük olaydı. Daha küçük vereydiniz. Ama gerçek hayatta böyle olmak zorunda diyorlar. Şimdi ne yapacağız bundan sonra? Biraz sıfır götürelim mi? 15 kök 3'te 45'in buradaki mantığa baktığımızda değil mi? 150 kök 3 buraya geliyor. 150, 50 daha 200. Burada 450 kalıyor. 15 kök 3'ün karesi artı 45'in karesi x'in karesi. Bunu sonra tabii ki 10'la çarpacağız.
225 ile 3'ü çarparsam ne gelecek? 225 ile 3'ü çarptığımda 675. 45 ile 45'i çarpacağız. 5 kere 5 25, 24, 225, 4 kere 5 20, 16, 80, 5, 2, 0. Ne gelmiş olacak buradan? 2025. 2025 toplarsan da burası 2700. Yani 27 çarpı, bir de bunu tabii ki 100 ile çarpacağız ama o zaten 10 ile çarpacağız en son. 27 3 kök 3 çarpı 10 x gelecek, 30 kök 3 geliyor ama biz burada birer sıfır yok ettiğimizden dolayı cevabın 300 kök 3 geldiğini göreceğiz. Aslında soru şöyle bir sistem. Şurası 300. Şuradan indirdin. Burası 150. Burası 30 derece olduğundan. Burası 150 kök 3. Şuradan indirdim. Burası 50. Buraya da 450 kalıyor. Bir yamuk sisteminde diklikleri bildikten sonra işlem yapmak zor değil ama sayılar zorladı burada bizi diyelim. Evet, karma 2'yi de bitirdik. Karma 3'te görüşürüz. Bay bay. Karma 3'te 4 soru var.